Evet sevgili takipçilerim, sevgili izleyenler, değerli dostlar, bugün günlerden Eskişehir, Eskişehir'deyiz. Sazova Parkı'na geldik. Güneşli bir gün, biraz rüzgar olsa da ama çok tatlı bir gün. Ee, hayvanat bahçesini gezeceğiz şimdi. İlk durağımız Zebra. Zebra'nın evine misafir olduk. Bu gezimizi Hamza ile yapıyoruz. Hamza'ya bir soralım bakalım beğenmiş mi? Hamza, hayvanları sevdin mi?
Evet.
Çok mu sevdin? Peki sen e, zebrayı gördün değil mi?
Evet.
Güzel miydi zebra?
Çok güzel.
Peki bu deve kuşunu sevdin mi?
Sevdim, çok güzel.
Çağır bakalım.
Bravo.
Kapibara. Neredesin? Gel oğluma bir gözük.
Evet, çok güzelmiş.
Ne göreceğiz başka?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Kirpi göreceğiz, balık göreceğiz.
Evet, çok güzelmiş o, çok güzel.
Evet. Bir de uzay aracına bineceğiz değil mi?
Evet, çok güzelmiş.
Evet, çok güzelmiş.
Böyle o oklarını böyle kaldırıyor havaya. Gördün mü ne kadar büyük?
Ne oldu teyzeciğim, ben seni düşürmem. Bak hem kolumla tutuyorum. Yiyecek misin? Şimdi flamingoları görmeye geçelim. Halka kuyruklu lemur. Şurada bir tane görünüyor. Penguenlerin beslenme saatiymiş. Böyle bir izleme yeri var. Oradan izliyoruz şu anda.
Hala dovalıyor.
Kocaman papağanlar.
Burası da tropik merkezmiş. İçeri girelim bakalım nasıl bir şey. Kertenkele güzel mi? Bak orada kafası var. Gördün mü şurada? Şuradan bak şöyle. Bak. Bak. Gördün mü ağaçların arasında? Akşam mı olmuş Hamza? Uyuyorlar mı? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
Şimdi olarsa e, yaparsa gece yaparlar, yatarlar, bu da yatar burada.
Evet. Tatili fırsat bilen aileler çocuklarını alıp hayvanat bahçesinin yolunu tutmuşlar. Oldukça kalabalık ama çocuklar çok mutlu. Fırsatlar verdi, şovunu da yaptı.
Mama yiyorlardır.
Hamza balık bıyıklı değil mi?
Yok.
Kocaman. Bıyıklarını gördün mü?
Yok.
Bak, bak bıyıklarını gördün mü? Gördün mü bıyıklarını?
Leopar balığı olabilir.
Ay özür dilerim. Hamza, balığın dişleri güzel mi?
Beni yer baba.
Beğendin mi balığı?
Beni yer.
Yemez ki, bu canlı değil. Şimdi şuradan dev akvaryuma geçeceğiz. Belki üstümüzden bir kuş geçer şarkısı yerine burada yeni bir beste yapıyoruz. Belki üstümüzden bir köpek balığı geçer.
Hamza, Hamza bana bak.
Sualtı dünyasında gezmeye devam ediyoruz. Hamza nereden çıkacak şimdi? Nereden çıkacak? Bak oradan çıktı. Gördün mü? Çok değişik bir şey bu, ne ya?
Tatlı su köpek balıklarıymış.
Aa, şunun ağzı çok ilginç.
Son olarak vurgumuzu da yaptık. Çıkışta şu şekilde hediyelik eşya satış reyonu var. Küçük bir kafe restoranı var. Oturup dinlenip bir şeyler atıştırabilirsiniz. Şimdi de Sazova Parkı Uzay Bilim Merkezi'ndeyiz. Şu şekilde. Birazdan da parkın içinde dolaşmaya başlayacağız. En çok hangi hayvanı sevdin Hamza?
Neden?
Zebra mı?
Şabra.
Papağanların rengi nasıldı? Ne renk?
Şurada.
Ne renkti? Yeşil olabilir mi?
İki evet.
Yılanlar nasıldı peki?
Çok yerde çok mutlu oldu.
Hamza, deve nasıldı? Deme, nasıl yemek yiyordu deve?
Şimdi
Ağzını nasıl yapıyordu deve yemek yerken? Bir gösterir misin? Aa, öyle mi? Çok büyüktü değil mi deve? Parkın çevresinde hediyelik eşya bölümleri var. Eskişehir'de lüle taşı meşhur biliyorsunuz. Şimdi parkın içerisine girdik. Güzel bir park. Şurada bir korsan gemisi var. Parkın içerisinde. Eskişehir'in bu güzelliğini seviyorum. Çok modern bir şehir. Çok modern insanları var. Tabii eğer diğer yerlerde olduğu gibi bozulmamışsa. Güzel gelişmelere tanıklık ediyor Eskişehir her zaman bence. Modern bir şehir. Aslında Eskişehir ama modern bir şehir bence. Çok modern ve yenili, yenilikçi bir şehir. Yeni bir şehir. Seviyorum ben bu şehri. Rüzgardan iyice dalmış durumdayız epeyce. <laughs> Ee, bu şatonun aslında bir e, özelliği var. Onu da söylemeden geçmek istemedim. Türkiye'deki bazı kulelerin e, burada minyatürünün yapılmış olması özelliği. Örneğin Kız Kulesi, Cinderella Kulesi, Galata Kulesi. Sanırım şu tepedeki şey, yer Galata Kulesi olmalı. Evet, bugün Eskişehir'e gittik. Eskişehir'in e, şehir merkezini gezmedik ama e, Sazova Parkı'nı gezdik. Efendim Hamza?
<laughs> Hamza ile birlikte Eskişehir Sazova Parkı'na gittik. Hayvanat bahçesini gezdik. Kütahya'dan geldik buraya. Kütahya'ya geri dönüşte çok güzel bir yer daha keşfettik.
Evet, çok güzel durur.
Ne diyoruz hep? Gezmek keşfetmektir. Biz de bir yer keşfettik. Çok güzel bir tabiat fark, parkı fark ettik.
Şimdi ondan sonra şimdi ne olacak?
Şimdi ne olacak Hamza?
Bilemiyorum nasıl?
Nasıl? Bilemiyorum. Peki bir konuşalım. Biz hayvanat bahçesine gittik, değil mi?
Evet, çok güzel.
Orası çok güzeldi. Şimdi Kütahya'ya dönüyoruz. Dönerken böyle bir güzel göl gördük, değil mi?
Evet.
Çok güzel göl değil mi Hamza?
Evet.
Biz bu göle taş attık.
Evet.
Burada oturduk, bir şeyler yiyip içiyoruz, değil mi?
Evet.
Sen ne yiyorsun? Cips mi?
Hı hı.
Cips sağlıklı bir şey mi?
Evet. Evet.
Lezzetli mi?
Evet.
Bence sağlıklı değil.
Sağlıklı.
Çocuklar büyür mü cips yediği zaman?
Evet.
Bence büyümez.
Bir,
Bence çok sağlıksız bir şey. Peki biz birlikte bir şarkı söyleyelim mi seninle?
iki, iki.
Ali Baba'nın çiftliğini söyleyelim mi?
Alabadım.
Babanın bir çiftliği var, çiftliğinde kuzuları var.
May mişine
Me, me diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın.
ve
Evet, madem bugün çocuk gezisi oldu, hayvanat bahçesi gezisi oldu, size bir çocuk şarkısı hediye ettik Hamza ile birlikte. Bu güzel tabiat parkını mutlaka gelip görmenizi tavsiye ederim. Gün batımı eşliğinde, göl manzarası eşliğinde çok güzel piknik yapabilirsiniz. Kamp yapılabiliyor galiba. Ee, karavan ve çadırlar gördüm. Piknikler yapılabiliyor. Tertemiz çam ormanıyla kaplı bir yer. Musa Özü Tabiat Parkı. Buradan videomuzu bitirmek istiyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
şimdi oraya şimdi oraya çıkalım.
Batan gün kana benziyor, yaralı cana benziyor, esmerim vay vay. Batan gün kana benziyor, yaralı cana benziyor, esmerim vay vay. Ah ediyor bir gül için, o bülbül bana benziyor. Vay benim deli gönlüm. Efendim.
Köpeğimiz nerede duruyordu ya?